Yüzlerimiz birbirine benzemediği gibi aklımız ve kabiliyetlerimiz de birbirine benzemediği halde hepimiz aynı sistem içerisinde aynı sınavlara gidiyoruz. Rekabet ortamında yarış içerisine sokulmak, gelişim döneminde olan çocuklar için sizce gerekli mi?
Bu şekilde değil ama rekabet gerekli. Rekabet olmadan çocuk iyi olan yanlarını da iyileştiremez. Ve rekabet birbirimizi çiğnemek değil. Rekabet birbirimizi tamamlayarak birbirimizi keskinleştirmek üzerine olması lazım. Bu gerçekçi rekabet. Öteki türlü değil. Dışarıda öğrettikleri rekabet ondan daha iyi ol. Ondan daha iyi olursun. Ondan sonra sen başkasından daha az olursun. Yani herkes ne derler? Batı'da her zaman senden daha hızlı silah çekecek birisi bulunur derler. Her zaman senden daha akıllısı, daha keskin çıkar. Amaç o değil o yüzden. Bu sebepten dolayı rekabet dediğimiz şey insanın bireysel vasıflarını, niteliklerini topluma katkısıyla kendisini de ek olarak geliştirmesi. Çünkü herkes katkıda bulunursa o zaman benim bilgim de artıyor. Benim becerilerim de artıyor. Çünkü ben oraya koyuyorum, herkes oraya koyuyor. Eksikliklerimi oraya koyulanlarla tamamlıyorum. Sanki hepimizin ortak bir çanağı var ve hepimiz oradan besleniyoruz.
E, bu sınav sonuçlarının gerçek başarı ölçüsü topluma katkısı oranında ölçülebilir diyebilir miyiz?
Başarı oranı sınava giren öğrencilerin toplamının yüksek dereceyle çıkması başarı. Hepsinin birlikte başarılı olması eğitimin başarısı demek. Diyelim ki bir grup öğrenci üniversiteyi bitirecek. on kişilik bir grup. Aralarında bazıları daha akıllı, bazıları yeteneği şuna fazla, ötekinin kafası buna basıyor ama şuna basmıyor vesaire. Ama hepsi beraber çalışarak birbirlerine tamamlayıcı bir güç yapıp hepsi birlikte iyi bir şekilde çıkabilirler o üniversiteden. Çünkü hepsi birbirlerinin eksiklerini tamamlıyor. O yüzden hiçbirinin zeki olması gerekmiyor. Ortalama bir zekada bile hepsinin birbirine verdikleri katkıyla hepsi üst bir zeka edinebilir. Çünkü birbirlerinden besleniyorlar. Eğitim bu demek. Birbirimizden beslenerek daha yüce bir seviyeye hep beraber çıkmak demek. Hayatta bireysel olarak başarılı olamaz kimse. Sonuçta herkesle bir ilişkin olmak zorunda. Doğru ilişkileri oturtursak hepsi başarılı olur. O yüzden başarılı bir eğitim sistemi kimseyi geride bırakmıyor. Herkesi birlikte beraber yükseltiyor. Bunu anlatamazsın dışarıdaki insanlara. Bunun için komple bir Yaradan'ın yukarıdan bize bir eylemi lazım bir anlayışa gelmeniz için.
Umarım merhametli bir eylem olur o da.
Genelde tokat olur.